Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugün sizlere hastalıkların zihinsel ve duygusal sebeplerinden bahsedeceğim. Bugünkü organımız böbrek. Böbrek dişil bir organdır. Vücudumuzda 2 adet bulunur. Böbrek su elementidir. Vücuda gelen kanın ve sıvının temizlenmesini sağlar. Vücuda gelen tüm sıvıların faydalı mı zararlı mı diye ayrıştırılmasını sağlar. Bir insan hayatında her konuda faydalı mı zararlı mı diye ayırt edemiyorsa işte o zaman böbrek rahatsızlığına yakalanır. Kişinin geçmişle alakalı panik, korkusu, endişesi varsa o zaman sol böbreği rahatsızlanır. Gelecekle alakalı panik, korku, endişesi varsa işte o zaman sağ böbreği rahatsızlanır. Böbreğin olumsuz duygusu endişedir. Olumlu da ise güvendir. Kişi kendi içinde öfkelerini devamlı bastırıyorsa, karşındaki kişilere devamlı öfkeleniyorsa işte o zaman idrar yolu iltihabına yakalanır. Peki ne yapabiliriz? Geçmişten getirdiğimiz endişe, korku, öfke gibi duygularımızı dönüştürmeliyiz. İşte o zaman su elementiyle alakalı olan organlarımızın iyileştiğini keşfederiz. Böbreğin bir diğer olumsuz duygusu ise korkudur. Bazı kişiler siyah rengini çok severler. Siyah rengi aslında böbreğin güvende olmasını sağlar. Çünkü böbreğin bir rengi mavi ve bir rengi siyahtır. Fakat zaman zaman siyah rengini tercih etmeliyiz. Aslında yapmamız gereken şey zihinde, duyguda ve bedende bir şeylerin bizi devamlı koruduğunu hissetmektir. Böbrekler kendini kışın onarıma alır. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk seansı, enerji şifa seansları, bilinçaltı temizliği seansları alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.